İyi akşamlar. Özgür T V haber bülteni ile karşınızdayız. En az on dört yerde orman yangınları devam ediyor. Can kayıplarının yanı sıra binlerce insan evsiz kaldı. İktidar ise hiçbir çözüm geliştirmiyor, demokratik kamuoyu ise iktidarı uyarıyor. Tarım Orkamsen acilen kuraklıkla mücadele programının hazırlanması gerektiğini belirtti.
Tarım ve Orman Bakanlığı günlerdir süren yangınların tamamını kontrol altına alamadı. Bakan Bekir Pakdemirli'nin yaptığı açıklamaya göre Adana, Osmaniye, Antalya'da on dört yerde orman yangınları devam ediyor. Mersin, Kayseri ve Muğla'da kontrol altına alma çalışmaları ise sürüyor. Bakan Pakdemirli elli yedi noktada yangını kontrol altına aldıklarını açıkladı. Ankara'da basın toplantısı düzenleyen Tarım Orkamsen acilen kuraklıkla mücadele eylem programı hazırlanması gerektiğini belirtti.
Milyonlarca canlı yaşam alanlarında insan eliyle yaratılan tahribatın bedelini ödemek zorunda kalırken, bilimden ve ahlaktan uzak bir şekilde yapılan açıklamalarda yer almayan ekosistemle birlikte yüzlerce yerleşim yeri ve oluşum felakete, felakete, felaketle yok olmaktadır.
Tarım Orkamsen Genel Başkanı Ahmet Keleş, hükümetin yangın karşısındaki tutumunu eleştirdi.
Bilim yerine hurafenin, liyakat yerine partizanlığın hakim olduğu teşkilat, görev alanına giren böylesine önemli bir konuda eli kolu bağlı bir şekilde seyretmekten öteye gidememektedir. Yetersizlikler içerisinde sahaya yollanan emekçiler fedakar çalışmaların bedelini canlarıyla ödemektedir. Teşkilat buradaki eksikleri görmek ve tamamlamak yerine acılar üzerinden rant devşirmenin peşine düşmekte, günü hiçbir çözüm üretmeden rutin açıklamalarla geçiştirmektedir.
Orman yangınlarıyla mücadelede görevlendirilecek emekçilerin yıl boyu istihdamı ve iş güvenliği tedbirlerinin alınması gerektiğini ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi gerektiğini kaydeden Keleş, sendikalar, çevre örgütleri ve halkın katılımıyla kuraklıkla mücadele eylem planı hazırlanması gerektiğini belirtti.
Sendikalar, çevre örgütleri ve halkın da katılımıyla kuraklıkla mücadele eylem planı hazırlanarak ranta açılan ve ormansızlaştırılan ajan, alanlar yeniden doğal yapısına uygun şekilde yeşil alana dönüştürülerek ekolojik tahribat gidermelidir.
A K P iktidarı kayyumlar yoluyla tüm kurumların içini boşalttı. Bunun faturasını bu kez halkla birlikte doğa da ödüyor. Orman yangınlarının yarattığı yıkımdan kurtulmak için günah keçisi arıyor. Ancak yalanları bir bir açığa çıkıyor.
Orman yangınlarını söndürme ve zararı en aza indirme konusunda hiçbir plan, program ve kurumlarının kalmadığı açığa çıkan iktidar, havuz medyası ve sosyal medya tetikçileri eliyle yangınların çıkış nedenlerine ilişkin manipülasyon yaratmaya çalışıyor. Ege bölgesindeki yangınların P K K'liler tarafından çıkarıldığı öne sürülerek günlerdir ırkçı saldırılara uğrayan Kürt halkı bir kez daha hedef haline getiriliyor. Ancak bu kez iktidarın yalanı kısa sürede ortaya çıktı. Manisa Valiliği Turgutlu'da çıkan orman yangınına ilişkin Doğan Haber Ajansı'nın yaptığı orman yakmak için üç ilde keşif yapan iki P K K'li Turgutlu'da yakalandı haberini yalanladı. Haber açıklamanın ardından siteden kaldırıldı. Kocaeli'de ise otuz dönümlük araziye ilişkin de aynı iddia ortaya atılmıştı. Ancak temizlik amacıyla çıkarılan bilinçli yangının kontrolden çıktığı ve sorumlusunun gözaltına alındığı ortaya çıktı. Muğla'nın Marmaris ilçesinde hala devam eden yangının ise kitaplarını yakan on yaşlarındaki iki çocuk tarafından çıkarıldığı belirtiliyor. NASA'nın uydu görüntülerine göre Akdeniz kıyıları başta olmak üzere tüm dünyada bir yangın felaketi yaşanıyor. Ancak felaketin yaygınlığına rağmen yangınların çıkışı küresel iklim kriziyle birlikte ele alınmıyor. Atmosfer sıcaklığındaki üç derecelik artış Türkiye'de yıllık yangın çıkabilecek gün sayısının kırk gün daha artması anlamına geliyor. Kurak yaz, yüksek sıcaklık ve sert rüzgarların birleşmesiyle tüm Ege ve Akdeniz kıyılarının her an tutuşması yüksek bilimsel bir olasılık. Ancak buna rağmen iktidarın hazırlık bir yana var olan yangın söndürme araçlarını da yok ettiği ortaya çıktı. Türk Hava Kurumu iki bin on dokuzdan bu yana kayyum yönetiminde. Kurum başkanı ormanlar yanarken düğüne giden kayyum Cenap Aşçı. Kurumda yangın söndürme uçakları pilotlarıyla teknisyenleri işten çıkarıldı. C H P Milletvekili Atilla Sertel'in yaptığı açıklamaya göre Türk Hava Kurumu'nun hangarlarında altı uçak bulunuyor. Bu altı uçağın ikisi bakıma muhtaç ama dördü su doldurulup hemen müdahale edebilir. Yangın söndürmede neredeyse bir uçak bedeline denk gelen kiralık uçaklar kullanılıyor. Tüm bunların sonunda ise doğa ve insanlar büyük bir ekolojik yıkımla karşı karşıya bırakılıyor.
Orman yangınlarının H D P'liler, P K K'liler tarafından çıkarıldığı yalanların ardından H D P bir kez daha hedef oldu. Irkçılar Marmaris'te H D P binasına saldırdı. Bu ikinci saldırı. İlçe eş başkanı Güven Göknar partilerin hedef gösterildiğini belirtti.
Kıran saldırgan olay yerinde polis tarafından gözaltına alındı. Saldırgan Marmaris İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde tutuluyor. İlçe Eş Başkanı Güven Göknar, saldırıda dış camlara zarar verildiğini belirterek şikayetçi olduklarını söyledi. Marmaris'te çıkan orman yangınlarını H D P çıkardığı algısı yaratılmak isteniyor. Hedef göstermeler binalarımıza yönelik saldırıları artırıyor dedi. Marmaris'te H D P binasına on dört Temmuz'da da silahlı saldırı düzenlenmişti.
Haftalık basın toplantısında yangınların sorumlusunun iktidar olduğunu söyleyen H D P sözcüsü Ebru Günay, sarayın on üç uçağın olduğu her yere özel jetle giden bir iktidarın yangını söndürmek için iki uçak kaldıramaması bu ülkeyi sürüklediği vahameti gösteriyor dedi.
Halkların Demokratik Partisi sözcüsü Ebru Günay, partisinin genel merkezinde basın toplantısı düzenledi. Konuşmasında iki gündür Türkiye'nin birçok yerinde yaşanan orman yangınlarına dikkat çekti, devletin tüm olanaklarını bir an önce seferber etmesi gerektiğini belirtti.
Ne yazık ki iktidar olan biteni izliyor, kentlerimizin yok olmasına seyirci kalıyor. Sarayın on üç tane uçağının olduğu, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın her yere özel jetle gittiği bir iktidarın yangını söndürmek için iki uçak kaldıramaması bu ülkeyi sürüklediği vahameti gösteriyor. Sarayın bir uçağıyla onlarca yangın söndürme uçağı alınabilirdi.
Ne yazık ki Türkiye'nin yaşadığı felaketler sadece bunlarla da sınırlı değil diyen Günay, son dönemlerde tırmandırılan ırkçı saldırılara değindi.
Kürtlere yönelik linç kampanyalarından doğrudan sorumlu olan saray rejiminin ırkçılık üzerinden kutuplaştırma politikalarına karşı tüm Türkiye demokrasi güçlerini ortak bir tutum geliştirmelidir.
Temmuz ayı boyunca eş genel başkanların katılımıyla en az otuz ayrı kentte halk buluşmaları, toplantılar, esnaf gezileri gerçekleştirdiğini belirterek şunları söyledi.
Bir aylık programımız H D P'nin kapısına kilit vuramayacak kadar güçlü, kitlesel bir parti olduğunu dost düşman herkese bir kez daha gösterdi. Sadece seçmenlerimizin değil, saldırılara karşı şimdiye kadar H D P'ye oy vermemiş insanların da partimizin yanında yer alması, dayanışma göstergemesi umutlarımızı büyüttü.
Ebru Günay, H D P bu ülkede demokrasinin, barışın, özgürlüklerin garantisi olmaya devam edecek diye konuştu.
Sorunlarına ve bazı özel meselelere ve bazı özel gündemlere dair yönelik de çözüm reçetesi olarak deklarasyonumuzu ve esas tutumumuzu Eylül ayı içerisinde büyük bir coşku ve katılımla açıklayacağız. Değerli basın emekçileri,
H D P'liyiz her yerdeyiz kampanyası kapsamında bir Ağustos'ta Esenyurt'ta gerçekleştirilecek halk buluşması kapsamında İstanbul'un ilçelerinde çalışmalar devam ediyor. H D P halkı buluşmaya davet etti.
H D P'liyiz, her yerdeyiz. bir Ağustos Pazar günü saat on sekizde Esenyurt'ta buluşuyoruz.
Halkların Demokratik Partisi'nin H D P'liyiz Her Yerdeyiz kampanyası kapsamında bir Ağustos'ta Esenyurt ilçesinde saat on sekizde gerçekleştirici halk buluşması için çalışmalar sürüyor. Partinin eş genel başkanı Pervin Buldan'ın katılacağı buluşmada binlerce kişinin bir araya gelmesi bekleniyor. Partinin il ve ilçe yöneticileri, milletvekilleri, parti meclisi ve M Y K üyeleri günlerdir mahalle mahalle, sokak sokak, ev ev çalışma yürütüyor.
H D P'liyiz, her yerdeyiz. Kapatılmak istenmemize karşı Yönelik her türlü baskıya karşı direnmeye, mücadele etmeye, karşısında durmaya devam edeceğiz.
H D P'liyiz, her yerdeyiz kampanyası çerçevesinde eş genel başkanımız Sayın Pervin Buldan, Arnavutköy ve Esenyurt'ta İstanbul halkıyla buluşuyor.
H D P milletvekilleri İstanbul ilçelerinin sokaklarında ve kentin işlek caddelerinde yaptıkları çalışmalarda adalet, özgürlük, barış talepleriyle doğa talanı ve emek sömürüsüne karşı ses çıkartmak için buluşmaya katılmanın önemine dikkat çekerek ortak taleplerin ortak mücadeleyle daha güçlü sonuçlara yol açacağını belirtti.
H D P'yi kapatmak istiyorlar çünkü kandan ve savaştan besleniyorlar.
H D P milletvekilleri ve partililer sokak sokak, ev ev gezerek Kürtlere, muhaliflere, mültecilere ve halklara yönelik saldırılara dikkat çekerek buluşmaya güçlü katılımın saldırılara güçlü cevap olacağını belirtiyor.
H D P'liyiz, her yerdeyiz. Bir olacağız, bir olacağız, bir olacağız. bir Ağustos'ta Esenyurt Meydanı'nda halkımızla buluşacağız. Bütün halkımızı bir Ağustos'ta Esenyurt Meydanı'na davet ediyoruz.
H D P milletvekilleri sosyal medya hesaplarından da katılım çağrıları yapıyor.
Saat on sekizde eş genel başkanımız Pervin Buldan Esenyurt Tabela Meydanı'nda halkımızla buluşuyor. H D P'li
Evet, diğer bir haberimize geçmeden önce elimizde bir son dakika haberi var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Konya Meram'da on iki Temmuz'da saldırıya uğrayan Kürt aileye saldırı düzenlendiği belirtiliyor. on iki Temmuz günü, günü saldıran faşistler tutuklanmış ancak daha sonra serbest bırakılmıştı. Aynı saldırganlar daha önce saldırdıkları ailenin evini ateşe verdiler. İ H D eş başkanı Eren Keskin'in paylaştığı mesaja göre kadın ve çocuk altı kişi katledildi, ev ateşe verildi. Evet, bu son dakika gelişmesinin ardından diğer haberimizle devam ediyoruz. Bu haberle ilgili yeni gelişmeler oldukça size aktaracağız. Akbelen Orman'da ağaç kıyımına karşı süren nöbet eylemini sürdüren köylüler bilirkişi keşfinin mahkeme kararıyla ertelenmesinin ardından yaptıkları açıklamada direnişi sürdüreceklerini belirtti.
Muğla'nın Milas ilçesinde Akbelen Ormanı'nda kurulmak istenen linyit maden ocağına karşı bölge halkının nöbet eylemi sürüyor. Öte yandan bugün yapılması beklenen bilirkişi keşfi mahkeme kararıyla belirsiz bir tarihe ertelendi. İkizköylüler nöbet alanında açıklama yaparak direniş sürecek dedi. H D P İzmir Milletvekili Murat Çepni, H D P, H D K, C H P ile çok sayıda siyasi parti temsilcisi ve aktivist açıklamaya destek verdi. Doğa savunucusu Deniz Gümüşel yaptığı açıklamada kömür ocakları ekosisteme vurulmuş bir hançerdir. Ancak bölge halkı olarak kömüre teslim olmayacağız dedi.
Ormanlar giderse mahkeme şu soruyu sormuş bilirkişiye. Kömürün alınması için bu ormanın kesilmesi gerekiyor mu gerekmiyor mu? Mahkemenin tek sorduğu soru bu. Biz de diyoruz ki hayır efendim, sormanız gereken soru bu değil. Sormanız gereken soru bu orman gittiğinde İkizköylü'nün sağlığı ne olacak? Evet. Toz Nasıl etkileyecek bu insanları? Sormanız gereken soru bu orman gittiğinde, buraya bir maden açıldığında etraftaki tarım alanları, zeytinliklere ne olacak?
Karadam Karacahisar Doğal Hayatı Koruma Derneği Başkanı Hasan Yorulmaz da yedi yüz elli dönümlük bu orman İkizköylüler için de bütün Türkiye için de çok önemli diye konuştu.
Doğamızın ne kadar kıymetli olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bu bizim için de çok değerli bir husus.
H D P Milletvekili Murat Çepni ise son günlerde yaşanan orman yangınlarına dikkat çekerek ekoloji mücadelesini birleştirme çağrısı yaptı. Sarayda onlarca uçak olmasına rağmen yangın söndürme uçağı bulunmadığını belirtti, iktidarın gündem değiştirerek sabotaj iddialarını ortaya attığını dile getirdi.
Kadıköy'de Suruç anmasında haber takibi yaptıkları sırada polis tarafından darp edilen gazeteciler suç duyurusunda bulundu. Gazeteciler duyuru öncesi adliye önünde yaptıkları basın açıklamasında buradan bir kez daha haykırıyoruz, gerçeklerin topluma ulaşması için var gücümüzle çalışacağız dedi.
yirmi Temmuz'da Suruç katliamının yıl dönümüne ilişkin gençlik örgütlerinin yapmak istediği yürüyüşe yönelik polis saldırısı sırasında uygulanan işkenceyi belgelerken, işkenceye uğrayan gazeteciler bugün Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi'nde suç duyurusunda bulundu. Gazeteciler suç duyurusu öncesi adliye önünde açıklama yaptı. yirmi Temmuz günü polislerin işkencesini belgelemelerinin engellenmesi için kendilerine saldırıldığını belirten gazeteci Emre Orman şunları söyledi.
E, işkence vardı adeta. Biz de bu işkenceleri her alanda kaydetmeye çalıştık, her türlü engellemelere karşı. Ve e, işin neticesinde bizzat polis amirlerinin talimatıyla atın şu basını buradan şeklinde bir talimat sonucu Çevik Kuvvet polisi bizi alandan uzaklaştırdı ve e, öncelikle e, arkadaşımız Fatoş Erdoğan e, fırlatıldı. Ben yumruklandım. Bütün arkadaşlarımız plastik mermilerle neredeyse hedef alındı yakın mesafeden.
Basın metnini okuyan gazeteci Meral Dan Yıldız, buradan bir kez daha haykırıyoruz. Gerçeklerin topluma ulaşması için var gücümüzle çalışacağız dedi.
Alandan çıkartın talimatı alan polisin bizlere yönelik saldırısını tüm Türkiye görüntülerden izledi. Bizler halkın doğru haber alması için çalışan gazetecileriz. Bu saldırıların
Söz alan DİSK Basın İş Genel Başkanı Faruk Eren ise şunları söyledi.
T G S Başkanı Gökhan Durmuş'la birlikte vali ile görüşmüştük. Vali Bey bize e, bu baskılardan rahatsız olduğunu, gazetecilerin de bir kamu görevi yaptığını e, söylemişti ama ne yazık ki yirmi Temmuz'da daha şiddetlisini yaşadık.
Türkiye Gazeteciler Sendikası Başkanı Gökhan Durmuş da gazetecilere yönelik polis saldırısının dozunun gittikçe arttığını belirtti.
Meslek örgütleri olarak sessiz
Evet değerli izleyenler, elimize son dakika haberi olarak ulaşan haberi sizlerle bir kez daha paylaşmak istiyorum. Konya Meram'da on iki Temmuz'da saldırıya uğrayan Kürt aileye saldırı, tekrar bir saldırı düzenlendiği belirtiliyor. on iki Temmuz günü saldıran faşistler tutuklanmış ancak devamında serbest bırakılmışlardı. Aynı saldırganlar daha önce saldırdıkları ailenin evini bu sefer ateşe verdi. İHD eş başkanı Eren Keskin'in paylaştığı mesaja göre kadın ve çocuk altı kişi katledildi, ev ateşe verildi. Ee, bu saldırıda, bu katliamda Yaşar Dedeoğlu, Barış Dedeoğlu, Serpil Dedeoğlu, Serap Dedeoğlu, İpek Dedeoğlu, Metin Dedeoğlu ve Sibel Dedeoğlu'nun evlerinde cansız bedeni bulundu. Ee, gelişmeler oldukça sizlerle tekrardan paylaşacağız. Şimdi diğer haberimize geçelim. Efrinli şehit aileleri Türk devletinin işgal ettiği kent merkezinde bulunan Avesta şehitlerine yönelik saldırıda tepki gösterdi. Cenazelerimiz nerede diye sordu.
İşgal altındaki Afrin'de Y P G ve Y P J savaşçılarıyla sivillere ait cenazelerin bulunduğu şehitliklerin Türk devleti ve bağlı çeteleri tarafından tahrip edilmesine aileler tepki gösterdi. Şehit yakınları A N F'ye yaptıkları açıklamalarda Türk devletinin cenazelerine ne yaptığını ve nereye götürdüklerini bilmek istediklerini belirtti. Afrin merkezde bulunan Avesta şehitliğinden cenazesi çıkarılan Mehmet Mustafa'nın kızı Ayide Mustafa yaşananlara tepki gösterdi.
فايه أنا كو كاكاتك شهيد دخوزم منظمة حقوق الإنسان عالم بهفدو إنه حسكت ما بن سرفي مسألة العفرين دبي هفنو شهيد كاتن أرطا ون تشج مرنو دخوزن ون تشج مريو دخوزن هاي تركن وهاي في بختن هاي في نوميسن عنجا واب بيم لو بس حرماتك تشتك جمع هابو ورحماتك دلي وادو هابو واي بكتا هفنو مرنه هفنو مرن شنو شي ما بمريو تناي.
Ahmet Hane'nin babası Abdin Hane de oğlunun on iki Mart iki bin on sekiz tarihinde şehit düştüğünü ve cenazesini bombardıman altında toprağa verdiklerini hatırlattı. İnsan Hakları Örgütü'ne çağrıda bulunan Hane, Türk devletinin cenazelerine ne yaptıklarını bilmek istediğini belirtti. Afrin İnsan Hakları Örgütü üyesi Cibrail Mustafa de yaptığı açıklamada Türk devletinin şehitliklere yönelik saldırısının ilki olmadığını belirtti.
Lê doxê me temaşe kir wekalet Anadol wet muarada giya neşirandin. Gorê de medî tek bi tek e. Doxê tek bi tek معناته ne meqbera cemaîye. Maadey wî wê cenazeyê derdixistin gib kefen bîn yanî. Kefenê spî lê kiribîn. Doxê kefenê spî lê kirin. معناته hevno malbetid vano, xedanid vano, derê vano gehebîn. Yani resmî bi dero vê însana hate veşartin. Em bixwe yek ez kenaşit hiqûqî min jî ez qişkê Efrînê me vê goristanê naka dewletê Tirk dixwaze bi sîlehkê û rayê alem alemî pê bixopînê û derbike em bixwe pir şahid eyan bîn.
Adli tatil olmasına rağmen Urfa Adliyesi önünde kırk beş dereceyi bulan sıcaklıkta adalet nöbeti sürdüren Ferit Şenyaşar, "Savcılar tatilde, biz burada adalet nöbetindeyiz. Adaletin mesaisi tatili olmaz" dedi.
Şenyaşar ailesinin Urfa Adliyesi önünde başlattığı adalet nöbeti yüz kırk dördüncü gününde devam ediyor. Anne Emine Şenyaşar Elazığ cezaevinde üç yıldan fazladır tek kişilik hücrede tutulan oğlu Fazıl Şenyaşar'ın kapalı görüşüne gittiği için Ferit Şenyaşar tek başına geldiği adliye binası önünde adalet nöbetini sürdürdü. otuz bir Ağustos'a kadar sürecek adli tatil dönemine dikkat çeken Ferit Şenyaşar şunları söyledi.
Yargı yoluyla zulüm yapan bu savcılar tatildedir ama biz burada adalet istiyoruz, hak istiyoruz, hukuk istiyoruz. Devletin te- temeli adalettir. Bu yüzden adaletin mesaisi olmaz diye düşünüyoruz. Önce savcılar, heyetler adaleti sağlansın, ondan sonra tatilini yapsın. E, mağdur insanlar varken e, savcıların tatilde olması, hakimlerin tatilde olması kabul, kabul edilmez bir durumdur.
Ferit Şenyaşar hukuk örgütlerinden dayanışma bekledikleri çağrısını tekrarladı.
Tarafsız bir adalet yargı sağlandığında şu an yargı yoluyla zulüm yapan bu savcılar da hukuk önünde bu yaptıkları zulmün hesabını verecekler. Mücadelemize destek istiyoruz. Özellikle hukuk örgütlerinden destek istiyoruz. Adaletin bir an önce sağlanmasını istiyoruz. Anne
Güney Kürdistan yönetimi tarafından elli gün önce kaçırılarak tutuklanan üç P Y D üyesinden ikisi serbest bırakıldı. Kuzey ve Doğu Suriye Hevler temsilcisi Cihat Hesen ise, Cihat Hesen'den ise hala haber alınamıyor.
Güney Kürdistan yönetimine bağlı güçler tarafından on Haziran'da gözaltına alınan P Y D Hevler temsilcisi Mustafa Osman Halil ve P Y D üyesi Mustafa Aziz Miste serbest bırakıldı. Ancak Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi'nin Hevler temsilcisi Cihat Hesen'den ise hala haber alınabilmiş değil. Edinilen bilgiye göre yöneltilen iddialar ispat edilemediği için iki P Y D yöneticisi mahkemeye çıkartılmadan serbest bırakıldı. Güney Kürdistan yönetimi ise gözaltı sürecine ilişkin elli gündür herhangi bir açıklama yapmadı. Kuzey ve Doğu Suriye Hevler temsilcisi Hasan'ın ise neden hala serbest bırakılmadığına ilişkin de herhangi bir açıklama yapılmadı. Sürece ilişkin bilgi almak için girişimlerde bulunan Güney Kürdistan'daki özerk yönetim temsilcilerine henüz bilgi verilmedi.
Sırada dünya turu var.
Siyonist İsrail askerleri Batı Şeria'da katledilen on iki yaşındaki Filistinli çocuğun cenaze törenine saldırdı. Biber gazı, plastik mermi ve ses bombaları ile gerçekleşen saldırı sırasında yirmi yaşındaki Şevket Halit Avat katledildi. Belçika'daki sellerde otuz sekiz kişinin ölmesi sonrasında yetkililerin ihmallerinin araştırılması için soruşturma başlatıldı. Savcılık ofisinden yapılan açıklamaya göre öngörüsüzlük ve yetersiz önlem kaynaklı kasıtsız cinayetlerden kimin sorumlu olduğu soruşturulacak.
Selden etkilenen birçok kişi baraj kapaklarının açılacağını bölge halkına bildirilmediğini söylemişti. Selden zarar gören vatandaşların da önümüzdeki günlerde dava açması bekleniyor. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında çıkarılan bir kanunun ardından kapatılan Heybeliada Ruhban Okulu olarak bilinen Halki Ruhban Okulu'nun kapatılmasının ellinci yılı nedeniyle mesaj yayımladı. Price, A B D Türk hükümetini İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde yer alan din veya inanç özgürlüğü hakkına saygı duymaya ve Halki Ruhban Okulu'nun yeniden açılmasına izin vermesi için ısrar etmeye devam ediyor dedi. Tunus Cumhurbaşkanı Said üst düzey yetkilileri görevden almaya devam ediyor. Meclisin tüm yetkilerini donduran, milletvekillerinin dokunulmazlıklarını askıya alan, mevcut Başbakan Hişam El-Meşişi'yi azleden Said, son olarak başta ordunun başsavcısı da aralarında olmak üzere çok sayıda üst düzey yetkiliyi görevden aldı. Devlet Televizyonu Genel Müdürü Lesat Dahiş, Said tarafından görevden alınan yetkililer arasında yer alıyor.
Özgür T V haber bülteni izlediniz. Pazartesi aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.